Olay bu. Ben size bir başımdan geçen bir şey anlatayım. Bir kardeşimiz vardı. E, Nurcu bir kardeşimiz. Efendime söyleyeyim. E, tarihçi hayatta e, Said Nursi bir rüya görüyor. O rüyada şöyle. Rüyasında Abdülkadir Geylani görüyor. Said Nursi'ye diyor ki rüyada git diyor filancı tarih e, aşiret reisine namaz kılmasını söyle. Kılmazsa öldür onu diyor. O da kalkıyor hemen o rüyayla, bak mümine bakın. O rüyayla kalkıp amel ediyor. Rüyayla amel etmek İslam'da yok. Bu adam öldürmeye gidiyor yani. Günahsız bir şeye. Haksız, haklı bir sebep olmaksızın birini öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibidir diye ayetler var. Kalkıyor hemen kuşanıyor silahını, doğru o aşiret reisinin olduğu yere gidiyor ve efendime söyleyeyim, kestirmeden söyleyeyim. Adam diyor ki niçin geldin? Böyle böyle işte namazını kıl, kılmazsan seni öldüreceğim diyor. Şimdi bu örneği şunun için veriyorum. Ee, Kur'an'a tabi olmayanlar, birebir zahiri manalarına tabi olmayanlar artık tabi olacakları bir sürü şey vardır. Onun için anlatıyorum. Efendim, batıni manalar bitmek bilmez ki, yani o, o, orada derin manalar çıkarıyoruz biz diyorlar. O, onun sonu, başı var, sonu yok. Şimdi efendim dedim, o adam nasıl oluyor dedim, Said Nursi gidiyor bir aşiret reisine gördüğü bir rüyayla öldürmeye kalkıyor dedim ya. Ya dedi o öldürmek istemiyor ki dedi, yani öldürmüş mü ki sonra öldürmemiş dedi. E kardeşim aşiret reisi sana müsaade eder mi ki öldürsün? Adam orada eli nal toplamıyor. O adam da bir şey yapar yani, bir sürü yardımcısı var yanında, onlarca yüzlerce kişi var yanında, çadıra giriyor. İşte binbaşı bilmem ne hizmetinde. Ve adam da çok kibar bir adammış. Yani diyor ki benim de alimler var. Onları da seni şey diyeyim, yarıştırayım, efendime söyleyeyim. Onları yenersen ben o dediğini yaparım diyor. Yine kibar davranıyor. Ama yenemezsen seni Fırat'a atarım diyor. Fırat ırmağına. Doğuda oluyor bu olay. Efendime söyleyeyim. Ee, hemen Said Nursi diyor ki ya senin Fırat'a atmak beni haddin, seni, beni Fırat'a atmak senin haddin olmadığı gibi benim de o alimleri yenmek haddim değil diyor. E değil de başka yerde mesela diyor ki hiç kimseye soru sorulmaz, gelin hep bütün sorulara cevap veririm diyor. Ya her bir yeri diğeriyle çakışıyor. E haddin işte. Hiç kimseye soru sorulmaz. İstanbul'daki kaldığı evin kapısının üzerine bunu yazıyor. Hiç kimseye soru sorulmaz, bütün sorulara cevap verilir diyor. Burada da diyor ki benim bütün alimlere sorularını çözmem haddim değil diyor. Kardeşim bu nasıl bir şey? O, o, sen oysan bu ne oluyor? Buysan o ne oluyor?
Ondan sonra o alimleri yenmek benim haddim olmadığı gibi Fırat'a atmak da senin haddin değil diyor. O, o aşiret reisinin haddi Fırat'a atmak değilse e senin haddin gördüğün bir rüyayla öldürmek nasıl oluyor? He? Değil mi? Kendine başkası, kendini başkasını öldürmeye had olarak görüyorsun da, haklı bir sebep olarak görüyorsun da gördüğün bir rüyayla. O adam seni Fırat'a atarım diyor. Niye? E zaten gelen sensin onun ayağına. Adam seni yakalayıp da ben seni Fırat'a atacağım, şunları yen demiyor ki. Ona o hakkı vermiyorsun. Kendini o kadar üstün görüyor ki Said Nursi. Ya bir peygamber bu kadar üstün göremez. Peygamber mesela ayette der ki, de ki ben de tıpkı sizin gibi bir insanım. Ancak bana vahyolunuyor o kadar. Onun dışında bir insanım. Hepsi bu. Tıpkı sizin gibi bir insanım. Yerim, içerim. Hatta başka bir ayette şöyledir. Ya size ne oluyor ki der Allah. Ben peygamberlerin ilki değilim ki de diyor. İlki değilim ki, ben peygamberlerin sonuncusuyum. Daha bu zamana kadar çok peygamber geldi geçti. Peygamberin evlenmesi, pazarda gezmesi, çoluk çocuk sahibi olması kötü bir şey değildir ki. Ama müşrik kafalı insanlar peygamberde insan üstülük beklerler. Halbuki peygamberler insanüstü olsaydı diyor, melek indirirdim ben size diyor. Yeryüzündekiler melek olsaydı. Yani onların yoldan çıkmalarının sebebi kendilerine insan bir peygamber gelmesi. Gerçi insan bir peygamber ama insanüstü değil. Sonra da insan. Ama bugünkü Müslümanların çoğu peygamberi insanlıktan çıkarıp insanüstü yapmışlardır. Uyulamaz, yaklaşılamaz bir peygamber. Peygamberlik makamına da kendileri oturmuşlardır. Burada o gözüküyor zaten. Kesintisiz bir sebat, sarsılmaz bir sadakat isterim diyor. Bak ben size madem cennete gireceksiniz diyor. Bu yolu açtım. Ne diyor? Ehli cennet olacakları müjdesi kat'i ispat ederler. Ha. Ya yazık değil mi buna? İşte dedim ki o şeye, konuya gelelim yine arkadaşa. Ya arkadaş dedim, bu nasıl oluyor? Dedi ki ya dedi seni öldüreceğim demiş ama dedi e, bu aşiret reisine. E, öldürmüş mü? Öldürmemiş dedim. Öldürememiş yani. E demek ki dedi o bir şey yani. Şimdi onu ne yaptı? Tevil etti. Şimdi dedim ki bak adam Fırat'a atacağım diyor. Ya Fırat'a atacağım demesi Fırat'a atılan adam ölür zaten dedi.
Ya kardeşim dedim. Bir şey soracağım dedim. Bu Risale-i Nurlar Kur'an tefsiri mi? Tabii ki dedi. Risale-i Nur Kur'an tefsiri ise artık bunu tefsir etmeye gerek var mı? Yok dedi. Tamam, bu son, artık bunu daha şey etmemek lazım. E sen şimdi tefsir ediyorsun. Adam seni öldüreceğim diyor Said Nursi dedim. Yok öldürmeyeceğim çıkarıyorsun dedim. Öbürü diyor ki ben seni ırmağa atacağım diyor. Yok öldüreceğim tefsirini çıkıyor. Ya bunun başı yok sonu yok dedim. Bu nasıl bir iş Allah aşkına dedim. İşte Allah bize Kur'an'ın dışına çıktığımızda diyor ki daha artık doğru bir yolu bulamayacaksınız. Ama olay şu. Kendinizin doğru yolda olduğunuzu sanacaksınız diyor. Samimi olarak doğru yolda olduğunuzu sanacaksınız. Hatta öylelerine Allah ahirete geldiğinde dahi Allah'ım biz doğru yoldaydık diye Allah'a yemin edeceklerini söylüyor ayette. Yani o kendilerini doğru yolda Kur'an'ı bırakıp da başka kitapların, bu tür kitapların peşinden gidenler biz de Kur'an yolundaydık diye yemin ediyorlar ve Allah'a ahirette de yemin edeceklermiş. Kur'an-ı Kerim öyle diyor. Ahirette dahi diyecekler ki Allah'ım sana, Rabbimize yemin olsun ki biz doğru yoldaydık. Bak o kadar da samimiler. Demek ki bu samimiyet insanı cennete götürmüyor. Ne oluyor sonunda biliyor musunuz? Allah onların yanlış yolda olduklarını ispat edecek. Onlara ispat ettikten sonra şöyle diyeceklermiş. Ey Rabbimiz, sen dileseydin, isteseydin bütün bunlar başımıza gelmezdi. Bizler yanlış yolu tercih etmezdik. Sen istedin de bu oldu. Ya bu suçu da, bu yanlışlıklarını da Allah'a atacaklarmış. Nerede? Ahirette. Kim diyor? Allah diyor. Nerede diyor? Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar. Sen istemesen biz bu yola girmezdik. Sen istedin de biz böyle sapıttık. Olacak şey değil. Yani biz samimiydik diyeceklermiş. Ama diyor böyle demeleri onları ateşten alıkoymayacak. Efendime söyleyeyim ateşe sürülecekler. Bu sefer diyecekler ki diyor Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de. Ey Rabbimiz, şu bizi yoldan çıkaran liderimiz var ya, heh, ona iki kat azap ver. Biz buna uyduk da bunlar başımıza geldi. Yani uyanlar uydukları zatı göstererekten öyle diyeceklermiş. Buna iki kat azap ver. Allah da diyecek ki aklınızı kullanaydınız. Size de iki kat azap var. Niçin düşünüp akletmediniz? Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Allah düşünüp akletmeyenlerin üzerine pisliği boca eder. Bakın, akıllı olan değil, aklı kullanan önemli. Allah her yerde aklı kullanmamızı söylüyor ama En çok da dininizde Kur'an'ı anlarken aklınızı kullanın. Kur'an'ı okurken aklınızı kullanın. Kur'an'ı okurken aklını kullanmayan Kur'an'dan istifade edemez diyor Rabbimiz. Yeryüzünde dolaşan varlıklar, canlılar içerisinde, yani şuurlu varlıklar içerisinde en aşağılığı aklı olup da onu kullanmayanlardır diyor. Bir başka ayette Allah aklını kullanmayanların üstüne pisliği boca eder. Yani fikir pisliği, düşünce pisliği içerisinde kalır diyor. Keşke aklımızı kullansaydık derler diyor ahirette. Pişmanlık böyle olacakmış. Keşke aklımızı kullansaydık. Ya da vahye uysaydık. Aklını kullanan adam vahye uyar otomatikman. Çünkü vahiy akılla e, çatışmaz. Allah Kur'an-ı Kerim'de der ki benim bu kitabımı e, sorgulayın bakalım. Eğer şey olsaydı, bu Allah'tan olmasaydı içinde bir sürü çelişkiler bulurdunuz. Aklınıza havale edin bir bakın diyor ya. Hiçbir ayette aklınıza uymasa da alın. Bu sizi cennete götürecektir. Evet, burada birçok şeyler var, çarpıklıklar var ama yine de cennete gidersin. Öyle bir ayet yok. Öyle bir söz din adına yazılmış kitaplarda var maalesef. Ne diyor Said Nursi? En çok da diyor, aklınızı benim risalelerimi karıştırmanız beni çok korkutur diyor. Tarikat, tasavvuf e, kitapları der ki başlangıçta, tasavvufa girecek, tarikata girecek kişi aklı bırakmalıdır. Akıl varsa tasavvuf yoktur. Kur'an, akıl yoksa Kur'an yoktur der. Bu kitap sadece aklı olanlara inmiştir der. Ya, bu kadar zıtlık nasıl onları bir araya getirsin ki? Nasıl onlar dost olsun ki? Ya Kur'an'da altı yedi yüz tane aklı göğe çıkaran, metheden, akıl derken sakın ha şey anlamayın yani. Efendime söyleyeyim. Nefis, heva, şu bu anlamayın. Adam gider hırsızlık yapar. Aklıma uydum. Hevesine uymuştur, aklına uymuş değildir. Aklına uysa hırsızlığın kötü bir şey olduğunu aklı ona söyler. Kim söyleyecek başka? Vicdanı, aklı söyler. İnsan aklına uyduğu takdirde asla kötü bir şey yapmaya tevessül etmez. Akıl Allah'ın her bir bireye özel vahyidir. Bunu unutmayın. Peki, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.